Sohbet yapacağım. Kanalımızın geleceğiyle ilgili konuşacağız bu videoda. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz e, ben bundan önce bir Brawl Stars videosu attım. Ondan önce ise e, kendi yazdığım şiirimi okuduğum videosu attım. E, arkadaşlar bil, e, o videonun altına, yani şiirim, şiirlerimi okuduğum videomun altına yorumlar geldi. Ve arkadaşlar yirmi dört dislike, sen daha lan sen yirmi dört dislike yememişsin falan filan böyle eleştiri yorumları dedim, üzüldüm. Ancak arkadaşlar bir arkadaşımız var. Hemen size videoyu dondurup göstereyim arkadaşımızı. Evet arkadaşlar, kendi hesabıma girdim. Görüyorsunuz. Bir dakika. Ee, bu arada arkadaşlar bu videoyu hem Brawl Stars videosuyla aynı günde çekiyorum. Haberiniz olsun. Bu depo video. Şöyle. Yok bu değildi, pardon, bu en son video. Videoma altı dislike, yedi tane like gelmiş. Like atanlara teşekkür ederim. Dislike atanlara da bir şey demek istemiyorum. Hı. Burada arkadaşlar bakın. Ee, bakınız. Teşekkür ederim. Hı. Hı. Ee, arkadaşlar. Arkadaşımız yazmış ki, ismini de okuyayım buradan. Bir dakika. Arkadaşımızın ismi arkadaşlar hmm, B F F e, Place B, B F F Place. Arkadaşımız yazmış ki e, yeni videolarını bekliyor bekliyorum Umut'cum. E, çok eğlenceli videolarım var. Buradan sana çok teşekkür ederim gerçekten. Moralimi çok yükselttin. Eğer bu arkadaşımızın yazdığı yorum olmasaydı ben kesinlikle YouTube'a bir video dahi atmayacaktım arkadaşlar. Yazdım yorumda görüyorsunuz. Sonra arkadaşımız yazmış ki rica ederim Umut'cum, en yakın en yakında bekliyorum seni yazmış arkadaşımız. Merak etme, geri döndüm. Yani geri döndüm derken arada videoları atacağım. Ancak şunu bilin arkadaşlarım, eğer videomda eğer kanalda video görmüyorsanız anlayın ki benim kafamda içerik yoktur ve video atamıyorumdur. Lütfen bunu anlayışla karşılayın. Sizin videonuza alt, yani o hazır e, videoyu da başlatmışken arkadaşlar e, bu yirmi dört dislike videosundan şeyden de bir bahsedelim yorum. Hı. Şöyle gel.
O da bu yorumu yanıtlamış mı? Ha. Hmm. Hiç yanlış. Senden, ne senden özür dilerim. Ha, bu arkadaşımız şey bana karışmıştı bir ara. O yirmi dört dislike yapan sanırım. yirmi dört dislike yorumunu yapan arkadaşımız. Çünkü sana küfür ettim. He, ben arkadaşımızı anladım arkadaşlar. Ee, bana yirmi dört dislike, lan sen yirmi dört dislike ee, yedin mi falan demişti arkadaşımız. Anladım arkadaşlar. Kendisi büyüklük yapmış, özür dilemiş. Yani ee, bu diğer arkadaşlarımıza da bence örnek olsun. Bu Türk bayrağı arkadaşımız. Merak etme kardeşim. Ben öyle artık yani yirmi dört dislike falan yani hakaretleri falan takmıyorum artık kafama. Merak etmeyin. Ee, keşke Ahmet Yusuf da böyle olsaydı. Keşke ee, özür dileseydi sonradan. Biz ona kardeş kanallık teklif ettik. Dedik. Gel birlik olalım dedik. Kendisine dinletemedik. Kendi bizi küçümsedi. Ve bu bizim hiç hoşumuza gitmedi. Ama bu arkadaşımız demiş ki kusura bakma ben sana özür, şey, özür dilerim. Ee, ben sana küfür etmiştim dedi. Ben onu affettim. Merak etme Türk bayrağı arkadaşım. Ee, sen de artık benim iyi abonelerimden birisin. Umarım bundan sonra da ee, yani yazdığın yorumlara dikkat edersin. Bunu bana yapsalar ee, ne yapardım diye bir düşünün arkadaşlar. Yani yorum yaparken bu kesinlikle kötü manada söylemiyorum bu arada. Bunu sadece Türk bayrağı arkadaşımız için de söylemiyorum. Hepiniz için söylüyorum arkadaşlar. Yorum yaparken düşünün. Acaba ben bu insanı incitir miyim? Bu insanın kalbi kırılır mı? Diye bir düşünün. Ondan sonra istediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Ee, şimdilik siz kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kanalımız yenileniyor. Bundan sonra e, dini videolar gelecektir. Kanalımızın ismi de bundan sonra Umut Çetinkaya olmayacak. Zaten e, ismimizi görürsünüz. Merak etmeyiniz. Bundan sonra Umut Çetinkaya kanalı dini videolar, dini videolar ile karşınızda olacak efendim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.